Nedir o Neşet abi?
Bir çift eldiven 15 lira. Altı çift alırsan 100 lira.
E tamam.
Bir esnafın yaptığı ilginç eldiven kampanyası sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.
Eder 90 lira, 100'ü 10 lira da şey verirsin. Ha buraya bir hesap olur.
Tek çift eldiveni 15 TL'den satan esnaf, 6 çift eldiveni ise 100 TL'den satıyor. Normalde 6 çift eldiven 90 TL ederken esnafın bu kampanyası daha pahalıya geliyor.
Nesi var onun, onu anlamadım.
Ya bir çift eldiven 15 lira.
Tamam, bir çift eldiven 15 lira.
Altı çift alırsan 6 5 36 eder 90 lira.
E tamam.
E 100 liraya niye çıkarttın ne?
E kampanya yaptık ya.
Kampanyada indirim olması lazım.
Mantıklı.
Bu ilginç fiyatlandırma vatandaşların dikkatini çekti ve kampanya kısa sürede gündem oldu. Pek çok kişi bu durumu eleştirirken esnafın dikkat çekmek için mi böyle bir kampanya yaptığı merak konusu oldu. Bu ilginç kampanya ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güncel haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.